Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda cep telefonlarının vücuda yapabileceği olası etkileri araştırdık. Bu videodan sonra cep telefonunu elinize almadan önce iki kez düşünmeye başlayabilirsiniz. Cep telefonu kelimenin tam anlamıyla mikrop yuvası bir cihaz. Araştırmalara göre her cep telefonunun ekranında kalabalık bir umumi tuvaletin zemininden daha fazla mikrop var. Yani sizi hasta edebilecek bakteriler ve virüslerle dolu. Dahası cep telefonlarının çoğunun yüzeyinde insan dışkısı kalıntıları da mevcut. Henüz kesinlik kazanmasa da bazı araştırmalara göre cep telefonlarının kansere neden olma potansiyeli var. Kimi bilim insanları cep telefonlarının böcek ilacı, egzoz gazı ve temizlik kimyasalları kadar kanserojen olduğu görüşünde. Amerika'da yapılan bir araştırma, cep telefonu ve diğer kablosuz iletişim sinyallerinin vücudumuzdaki kimi hücre türlerinin yapısını tehlikeli bir şekilde bozduğunu ortaya çıkardı. Bir diğer korkutucu bulguya göre ise cep telefonuyla fazla konuşmak beyinde tümör gelişmesine neden olabiliyor. İsveç'te yapılan bir araştırmada cep telefonuyla uzun süre konuşanlarda beyin tümörü oluşma riskinin diğer insanlara göre dört beş kat daha fazla olduğu görüldü. Hatta cep telefonunu normal sürelerde kullananlarda tümör riskinin arttığına dair bilimsel çalışmalar da var. Günde elli dakika cep telefonuyla konuşmanın beynin yapısında gözlemlenebilir değişikliklere yol açtığı kabul edilmiş durumda. İtalya'da bir adam eski işinde çok fazla cep telefonuyla konuşmak zorunda kaldığı için beyninde tümör oluştuğu gerekçesiyle mahkemeye gitti. Az önce bahsettiğimiz araştırmaları mahkemeye sununca davayı kazandı ve firmadan tazminat almaya hak kazandı. Cep telefonlarının başka bir olumsuz etkisi ise sizi asosyal yapması. Bilimsel bir deneyin sonuçlarına göre cep telefonunu çok sık kullananlar diğer insanlarla etkileşime girme ve bir de niyeyse karşılıksız yapılan hayır işlerine gönüllü olma konusunda daha isteksiz oluyor. Cep telefonuyla sürekli mesajlaşmak veya oyun oynamaksa sırt ve boyun ağrılarına neden oluyor. Malum telefona bakmak için boynunuzu eğmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da boyundaki kaslara ve omurganıza büyük bir ağırlık bindiriyor. Bu yanlış duruş şekli de maalesef zamanla kalıcı eklem ve kas hasarlarına, ağrılara ve fıtıklara neden olabiliyor. Cep telefonuyla çok fazla konuşmak kulaklara da ciddi zarar verebiliyor. Amerika'da yapılan bir araştırmada günde bir saatten fazla telefonla konuşan kişilerde zamanla duyma kaybı yaşandığı ortaya çıktı. Buna ek olarak kulak çınlaması, uğultu gibi sorunlara da neden olabiliyor. Mesaj yazmak yahut oyun oynamak için sürekli telefon ekranına bakmak gözlere de zarar veriyor. Yapılan bir araştırmaya göre cep telefonu kullanıcılarının yüzde altmış beşi dijital göz yorgunluğu denen bir sorundan muzdarip. Kronik baş ağrısı, gözlerde yanma ve kızarıklık, bulanık görme gibi şikayetleriniz varsa siz de bu sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Günde iki saat telefon ekranına bakanlarda bu rahatsızlığa sık sık rastlanıyor. Cep telefonunun bir diğer yan etkisi de stres, depresyon gibi ruhsal problemleri tetiklemesi. Cep telefonuyla geçirilen süre uzadıkça bu tip sorunların ortaya çıkma riski de artıyor. Sıradaki sorunumuz cep telefonu üretiminde kullanılan bazı maddelerin alerjik rahatsızlıklara neden olması. Doktorlara göre akıllı telefonlar yaygınlaştıkça deri alerjileri, ciltte kızarıklık, kaşıntı ve deri iltihapları gibi rahatsızlıklarda ciddi bir artış yaşandı. Çoğu telefonda kullanılan demir ve nikel metallerinin bu sorunların ortaya çıkmasında etkili olduğu bulgulandı. Nikelin deri alerjisine yol açtığı zaten bilinen bir gerçek. Dolayısıyla cildinizde kızarıklık ve kabarcıklar Konuşuyorsa bunun nedeni cep telefonunuz olabilir. Başka bir araştırmaya göre ise cep telefonu sinyalleri erkeklerin sperm hücreleri üzerinde yıkıcı etkiye sahip. Sinyallere maruz kalan sperm hücrelerinin sayısı azalıyor. Ayrıca hücrelerde şekil bozukluğu ve sperm hareketliliğinde azalma da meydana geliyor. Bunlar da erkeklerin çocuk sahibi olma olasılıklarını azaltıyor. Mediacraft'ın okul öncesi çocuk şarkıları kanalı Afacan T V'nin mobil uygulaması yayınlandı. Evinizde küçük çocuklar varsa Android uygulamasını tam şuraya tıklayarak indirebilirsiniz. AfacanTV uygulamasını iPad ve iPhone versiyonunun linki ise açıklama bölümünde. En yakın zamanda görüşmek üzere, hoşça kalın.